Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok pratik, içi çiğden hazırlanan kıymalı bir gözleme yapıyoruz. Öncelikle bir adet orta boy kuru soğanı rendeliyorum. Şöyle üzerine bir adet de büyük boy domates rendeliyorum. 2 adet ince doğranmış yeşil biberi ekliyorum. Bu malzemelerin üzerine tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. 250 gram da kıyma ilave ediyorum. Şimdi yoğuracağım. Gözlememin içi hazır. Şimdi yufkamı hazırlayacağım. Yufkayı açtım. Bütün bir yufkayı yarısına şöyle zeytinyağı döküyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir fırça yardımıyla güzelce her tarafına yarısının yağı getiriyorum. Ve şöyle ikiye katlıyorum. Şöyle bir tatlı tabağıyla parçalar keseceğim. Bir yufkadan 3 adet parça çıkardım. Bu parça kısımları da yufkaların, diğer kestiğim yufkaların içinde kullanıyorum. Şöyle yine biraz yağlıyorum.
Kalan parçaları da yuvarlak yufkanın içerisine şöyle koyuyorum. Kenarlardan çıkan parçaları yuvarlak parçanın içerisine yerleştiriyorum. Bir yufkadan 3 adet gözleme elde etmiş olacağız. Bakın hiç kenarlardan çıkan parça kalmadan 3 adet yuvarlak elde ettim. Şimdi kıymalı harçtan şöyle bir yemek kaşığı kadar alıyorum. Gözlemenin içerisine şöyle yayıyorum. Gözlemenin kenarlarını kapamak için su kullanacağım. Yapışması için. Şöyle biraz hatta içine de koyayım. Şöyle kapatıyorum. Bu arada merak etmeyin, güzel bir şekilde gözlemeleriniz pişecektir. Gözlemenin kenarlarını şöyle çatalla bastırıyorum ki dışarı çıkmasın kıymalar. Islattığım içinde güzelce yapışacaktır. Yine şöyle bir yemek kaşığı kadar alıyorum.
Tavayı ocağın üzerine aldım ve kısık ateşe koydum. Şimdi gözlemelerimi de şöyle sırt sırta vererek koyuyorum. Bu şekilde arada çevirerek pişireceğim. Verdiğim ölçülerle 9 adet gözleme elde edeceksiniz.
Eğer hazırlayacağınız gözlemelerin daha yumuşak olmasını istiyorsanız bir fırça yardımıyla üzerine su sürebilirsiniz. Böylelikle gözlemeler çok daha yumuşak olacaktır. Ama eğer daha çıtır gözlemeler seviyorsanız üzerine su sürmenize lüzum yok. Tam tersine bu sefer yağ sürmenizi öneririm.
Kıymalı gözlemelerimi güzelce pişirdim. Toplam 9 adet gözleme elde ettim. Şimdi şöyle size içini de göstermek istiyorum. Bakın, kıymaları da gayet güzel bir şekilde pişti. Çok lezzetli ve bereketli bir tarif oluyor. Umarım siz de bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.